Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, gökten yere kadar her işi idare eden, elçilerini hidayetle ve hak dinle gönderen Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike ikrama, Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Muhammed Mehdi Aleyhisselam 2011 yılından itibaren bir yıl gizli tebliğden sonra akabinde açıktan tebliğine devam etmektedir. 2017 Ramazan ayında Rabbimiz tarafından delillerle kendisine yazdırılan tebliğ metninin hazırlanmasından sonra Ramazan bayramının birinci günü Allah'ın halifesi Muhammed Mehdi'den insanlığa çağrı, tebliğ yayınlanmıştır. O günden itibaren de yüz yüze görüşebildiği insanlara yüz yüze birebir tebliğ yaparken, inananlar da hem yüz yüze hem de internet üzerinden ulaşabildiği insanlara tebliğine devam etmektedirler. İnananlarla beraber mücadelemiz hem yüz yüze hem de internet üzerinden ulaşabildiğimiz bütün insanlara Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu haber verip üzerimize düşen tebliğ vazifesini yapmak ve Rabbimizin emir ve hükümlerini bütün insanlığa anlatmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti cellesinde biz ümmetlere peyderpey peygamberlerimizi gönderdik. Hangi ümmete peygamber geldiyse onu yalanladılar buyuruyor. Bugün de hidayetin Allah'tan olduğunu söylediği halde elçiyi vazifelendiren Rabbimize sığınıp Ya Rabbi sen bilirsin diyerek dua etmek yerine kendi akıllarıyla ölçüp biçerek Mehdi Aleyhisselam'ı yalanlayan, Allah'tan vahiy almışçasına üzerlerine aldıkları vebalin de farkında olmadan Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek isterler ayetinde buyurulduğu üzere Mehdi Aleyhisselam'a inanan ve internet üzerinden de tebliğ yapan bu zamanın sahabeleri için bir grup insan türemiş, insanlara internet üzerinden tebliğ yapıyorlar diyerek güya hafifsemeye çalışan, ve kıyamet alametlerinin bir bir ortaya çıkmasını da görmezden gelip, yine Adem Aleyhisselam'dan günümüze yaşanmayan değişim ve gelişmelerin son yüzyılda yaşanmasını, teknoloji vesilesiyle bütün evlere giren fitnelerin ve kavimlerin helak sebepleri olan her türlü fuhuşu, küfrü, karanlığı da görmezden gelip Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru için daha zamanı var diyerek zamanın çok da karanlık olmadığını söyleyen, 1400 yıldır ortaya konamayan ancak Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru ile ortaya koyduğu delilleri görmezden gelip karşısına hiçbir delil getiremedikleri ve getiremeyecekleri halde tebliğ metnini kastederek yazıları okudum gibi sözlerle geçiştirdikten sonra yaldızlı sözlerle haktan gözükerek karalama kampanyasına giren, zaman zaman bizim arkamızda şunlar var, bunlar var gibi açıktan ve gizliden göndermeler yaparak tehdit eden, mülkün tek sahibi olan Allah'ın elçisini Allah'ın kullarına şikayet eden, yaldızlı sözlerle insanları aldatmaya çalışan bu sihirbazlar için arzu ve ümidimiz Musa Aleyhisselam'ın delilleri, mucizeleri karşısında kör, sağır kesilenler gibi değil. Önce yaldızlı sözlerle, türlü sihirlerle Musa Aleyhisselam'ı yalanlamaya çalışan, ancak daha sonra Musa Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu deliller, mucizeler karşısında Rabbimizin hidayetiyle iman eden sihirbazlar gibi bu delilleri, mucizeleri görüp iman etmeleridir. Mehdi Aleyhisselam'ı kastederek inanmayın, uzak durun, daha zamanı var gibi sözlerle yalanlayanların durumu, peygamber olduğunu söyleyen Muhammed'e inanmayın diyen Ebu Cehil'lerin, Ebu Leheb'lerin, ehli kitap alimlerinin söylemlerini bize hatırlatmıştır. Onlar da bugün inkar edenler gibi yalancı, sahte peygamber, sihirbaz ve daha birçok küfürlerle peygamberimizi yalanlamışlardı. Müşrikler, ya Muhammed, biz Yahudi ve Hristiyanlara seni sorduk. Onlar da senin Resul olmadığını söylediler. Şimdi sana kim şahitlik edecek demişlerdi.
Ey gafiller! Siz de onlar gibi Allah'tan vahiy almışçasına Hatemen Nebiyyin ayetini de güya delil gösterip Mehdi Aleyhisselam'ın nebi olmadığını söyleyerek peygamberimizi yalanlayanların yerine yerleştiniz. Peki peygamberimizden sonra peygamber gelmeyecekse İsa Aleyhisselam ne olarak gelecek? Peygamberliği ondan alınacak mı? Şüphesiz İsa Aleyhisselam bir peygamberdir. Mehdi Aleyhisselam da bir nebidir. İsa Aleyhisselam da Mehdi Aleyhisselam da İslam üzere, Kuran üzere peygamberimizi tasdik eden nebiler olarak gelmişlerdir. Bizim şahidimiz Allah'tır Celle Celaluhu. Mehdi Aleyhisselam'ın nebi olmadığına dair sizin şahidiniz kimdir? Bizim bilmediğimiz bir şeyi söylüyormuşçasına Peygamberimiz son peygamberdir diyen bu insanlar ancak Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla ispat ettiği, Peygamberimizin son Resul peygamber olduğu, Mehdi Aleyhisselam'ın peygamberimizi tasdik eden bir nebi olduğu gerçeğini delilleriyle ortaya koymasına rağmen Mehdi Aleyhisselam nebi değildir, sakın ha inanmayın, bunlar cahilleri kandırıyor gibi sözlerle, güya ilimleriyle insanları uyarmaya çalıştıklarını söylerken aynı zamanda Allah'ın tuzağından emin bir şekilde yalanlamaya devam ediyorlar. Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti cellesinde Allah'ın tuzağından emin mi oldunuz buyuruyor. Bir başka ayetinde Rabbimiz Celle Celaluhu doğrusu Musa'dan önce Yusuf da size açık deliller, mucizeler getirmişti. Size getirdiği şeylerden o zaman şüphelenip durmuştunuz. Nihayet o ölünce Allah ondan sonra bir peygamber göndermez demiştiniz. İşte Allah aşırı giden şüpheci kimseleri böyle sapıklıkta bırakır buyuruyor. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Resul peygamberlerin, kitapla gönderilen peygamberlerin sonuncusudur. Muhammed Mehdi peygamberimizi tasdik eden bir nebidir ve nebilerin sonuncusudur.
Rabbimizin Ahzab suresinde Muhammed adamlarınızdan hiçbirisinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir buyurması. Bununla beraber Muhammed Mehdi'nin Nebi vasfıyla zuhuru insanlık için bir imtihan vesilesi olmuştur. Muhammed adı hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem de Mehdi aleyhisselamın Rabbimiz katındaki adıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Muhammed adıyla bir isimle iki şahsa, zahirde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, batında Muhammed Mehdi aleyhisselama işaret etmiştir. Muhammed Allah'ın Resulü buyururken Resul olan Muhammed, Muhammed Mustafa'ya ve Nebilerin sonuncusudur buyururken de Nebi olan Muhammed, Muhammed Mehdi'ye işaret etmiştir. Kıyamet yaklaştı, ay yarıldı ayetinin sırrıyla Peygamberimizin ayı ikiye yarma mucizesi yukarıda bildirilen ayetin Ahzab 40 ayetinin sağlaması hükmündedir. Peygamberimizin ayı ikiye yarma mucizesi peygamberliği ikiye ayırmasına işarettir. Peygamberimiz yarılan ayın ilk yarısı Resul olan Muhammed. Muhammed Mehdi yarılan ayın ikinci yarısı Nebi olan Muhammed'dir. Nasıl ki ay güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtıyorsa, peygamberler de Rabbimizden aldığı vahiy, nuru insanlığa yansıtan elçilerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başka bir cismi değil de ayı yarmasının ve ikiye yarmasının hikmeti budur. Peygamberimizin hicret esnasında Medineliler tarafından ay doğdu üzerimize sözleriyle karşılanması da bunun ispatıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin işaretiyle ayı ikiye yarması gibi. Bugün de Rabbimizin vahyiyle Muhammed Mehdi aleyhisselam ilmiyle ayı ikiye yarmış, mucize yeniden tekrarlanmış, Muhammed Mehdi aleyhisselamın nebi vasfıyla zuhuru ile de fiili olarak mucize tamamlanmıştır.
Rabbimiz tarafından bildirilen bu delillerin tamamı, şahsın Allah'ın halifesi Muhammed Mehdi olduğunun ve Peygamber Efendimiz'i tasdik eden bir nebi olduğunun ispatıdır. Şahit olarak Allah yeter Celle Celaluhu. Peygamberimizin o Allah'ın halifesidir. İlmi ona Allah verecek. Başının üstünde bir melek olacak. Allah onu bir gecede ıslah eder. Mehdi masumdur. Mehdi'yi peygamberlerin suhufunda şöyle bulurum. Nübüvvet mührü olacak. O İsa Aleyhisselam'a imam olacak gibi birçok hadisle Nebi vasfına işaret etmesi. Ben İslam'ın başıyım, Mehdi de sonu olacak gibi hadislerle kendisiyle kıyas etmesi. Ashabı Bedir ashabı kadardır buyurarak ashabını ashabı ile kıyas etmesi. Mehdi Aleyhisselam'ın Nebi olduğunun açık ispatlarındandır. Her peygamber gibi melek aracılığı ile ilmi Allah'tan alan, her peygamber gibi Allah'ın ıslah, terbiye ettiği, her peygamber gibi masum olan, her peygamber gibi adı peygamberlerin suhufunda geçen, yine her peygamber gibi nübüvvet mührü olan ve İsa Aleyhisselam'a da imam olacak olan Mehdi Aleyhisselam'ın bir nebi olmadığını söylemek, bir insanı bütün vasıflarıyla, özellikleriyle anlatıp sonra da hayır o bir insan değildir demekten farksızdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik vasıfları ile haber verdi. İsa aleyhisselama imam olacak buyurdu. Ben İslam'ın başıyım, Mehdi de sonu olacak buyurarak kendisiyle kıyas etti. Ve kim Mehdi'yi inkar ederse kafir olur. Karda sürünerek bile olsa biat edin buyurduğu Mehdi aleyhisselam şüphesiz bir nebidir ve nebi olarak gelmiştir. Şüphesiz bir peygamber olan İsa aleyhisselam da bir peygamber olarak, şüphesiz bir nebi olan Mehdi aleyhisselam da bir nebi olarak, İslam üzere, Kuran üzere peygamberimizi tasdik eden nebiler olarak gelmişlerdir. Şahit olarak Allah yeter Celle Celaluhu.
Muhammed Mehdi Aleyhisselam sizin zannettiğiniz gibi bir gece rüya görüp sonra kalkıp ben Mehdi'yim diyen bir şahıs değildir. Muhammed Mehdi Aleyhisselam Rabbimizin insanlar arasından seçtiği Muhammed Mehdi olduğunu ve vasfının da Nebi olduğunu vahiy ile bildirdiği Allah'ın halifesidir. Rabbimizin kendisine Muhammed Mehdi Aleyhisselam olduğunu bildirmesinden sonra devam eden 7 yıl boyunca tebliğ yapmadan yaşamış. 7 yılın sonunda yine Rabbimizin vahyiyle bir yıl gizliden sonra açıktan tebliğe başlamıştır. 2011 yılından günümüze tebliğine devam etmektedir. Muhammed Mehdi Aleyhisselam gibi Allah insanlar arasından beni seçti. Muhammed Mehdi adıyla, Nebi vasfıyla vazifelendirdi diyerek ortaya çıkıp açıkça mücadele eden ve inananlarla beraber istikametle yaşayan tek bir şahıs olmadığı halde. Geçmişte de Mehdiler ve Deccaller çıktı diyerek mevzuyu sulandırmaya çalışmanız, hiçbir delilleri olmayan, Kuran ve sünnetten habersiz yaşayan, istikamet nedir bilmeyen malum yalancılarla Mehdi Aleyhisselam'ı kıyas etmeye kalkıp, bununla Mehdi Aleyhisselam'ı karalamaya çalışmanız, güneşi gizlemek için duman üstüne duman yapan sihirbazların haline benzemiştir. Yine haliniz peygamberimize senden önce de peygamberler çıktı diyerek peygamberimizi yalanlayan ve türlü sözlerle karalamaya çalışan inkarcıların durumuna benzemiştir. Peygamberimiz döneminde çıkan sahte peygamberlerin varlığı nasıl Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekliğine halel getirememişse, bugün de sahte Mehdilerin varlığı Mehdi aleyhisselamın gerçekliğine halel getiremez. Kendi hayal ufuklarıyla nefislerine göre Mehdi bekleyenler Mehdi aleyhisselamı ancak mahşer günü görecekler. O zaman karşılaşacağız. Rabbimizin, Allah'ın tuzağından emin mi oldunuz? Onlar bir tuzak kurarlar, ben de bir tuzak hazırlarım gibi ayetlerine rağmen cahil cesaretleriyle Nebi olamaz deyip yalanlayarak ve cahillerin inandığını söyleyerek farkında olmadan bir gerçeği ortaya koyan gafiller.
Unutmayın ki o dönemde de peygamberimizi sizin gibi alimler inkar ederken cahiller peygamberimize iman etmişti. Allah'ın sünneti değişmiyor. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu, onlara bir peygamber geldiğinde kendi yanlarındaki bilgilerle kibirlendiler, büyüklendiler ayetinin sırrıyla siz ilminizle kibirlenmeye devam edin. Sakın ha inanmayın diyerek güya Müslümanları uyarmanız da zahiren alim de olsanız hakikatte cahil olmanızdan ve cahil cesaretinizden gelmektedir. Allah'ı bilmeden nefsini ilah edinerek Allah'tan vahiy almışçasına açıktan inkar etmek ancak cahilin cesareti sözüyle anlatılabilir. Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem insanlar arasından elçi olarak Resul peygamberlerin sonuncusu olarak seçen Rabbimiz Celle Celaluhu. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı da insanlar arasından elçi olarak peygamberimizi tasdik eden bir nebi olarak seçmiştir. Rabbimiz Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'ın yanında Harun Aleyhisselam'ı tasdik eden bir nebi olarak, Davut Aleyhisselam'dan sonra Süleyman Aleyhisselam'ı tasdik eden bir nebi olarak, İsa Aleyhisselam'ın yanında Yahya Aleyhisselam'ı tasdik eden bir nebi olarak, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı Peygamberimizi tasdik eden bir nebi olarak vazifelendirmiştir. Her şeyi çift yaratan Rabbimiz Celle Celaluhu bütün peygamberleri de çift yaratmıştır. Rabbimizin bildirmesiyle bu delilleri ortaya koyan, ayet ve hadislerle sağlaması hükmünde ispat eden Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı cahil cesaretiyle yalanlayan, cahil cesaretiyle iftira eden, alim cahil bütün insanlara sabırla, namazla, duayla Allah'tan yardım istemelerini tavsiye ediyoruz. Hidayet Allah'tandır Celle Celaluhu. Bizim şahidimiz Allah'tır. Şahit olarak Allah yeter Celle Celaluhu. Elhamdülillah.